Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, tığ işi, bayan yeleği, çeyizlik, bohçalara sizlerle beraber örmüş olduğum bayan yeleklerinin satışı için videomu çekiyorum. Eğer almak isteyen varsa sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz yetmiş üç on dört doksandan bize ulaşabilirsiniz yelek almak istiyorum diye. Şimdi bugün dokuz tane yeleğim var. beş tanesi tığ işi, dört tanesi de şişile. Şimdi tek tek yeleklerimizi gösterelim ve e, hem bedenlerini tahminen söyleyelim. Şimdi şöyle baştan başlayalım tığ işi. Dilerseniz şöyle bakın. Şöyle hemen e, açık gri, ben taş rengi diyorum. Böyle otuz sekiz kırk beden aralığında. Öyle harika bir yelek. Tam bohçalık, çeyizlik. Genç kızlarımıza, bayanlara. Şimdi onun yanında hemen bakın böyle kül rengi diyorum. Bu da tığ işi. Bu da harika bir örneği var. Şöyle böyle hem arada zincirleri hem kafesli. Bu da otuz sekiz kırk beden aralığında. Bu da bohçalık. Ve onun yanında fıstıklı yeleğimiz var. Bu da otuz sekiz kırk beden. Bunlar tığ işi. Önce tığ işlerini gösteriyorum. Şimdi hemen onun yanında yine kül rengi bakın. Bu kırk beden olabilir değerli izleyicilerim. kırk, kırk iki olabilir. Tahminen kırk beden diyelim. Şöyle. Bakın bunun da örneği harika. Rengi de. Onun yanındaki krem de aynı. otuz sekiz kırk beden. Modeli aynı. Birer örnek daha eksik. Bakın harika bir yelek bu da. Bohçalara, çeyizlere. Şöyle hemen gösterdiğimiz yelekleri tek tek şöyle dizelim. Sonrasında diğer kalan şiş işi yeleklerimizi de hemen göstereceğim. beş tane tığ işi yeleğimiz var. Şimdi şiş olanlara geçiyorum bakın. Şöyle vizon kahve tonlarında ister bayan yeleği ister erkek yeleği, bayan yeleği olarak ördük. Ama bazıları alt ucu böyle iki düz iki ters olduğu için erkek yeleği mi diyor. Yok, bayan yeleği olarak ördük. Harika bir örneği var bakın.
Şöyle rahat spor ve klasik bir yelek. Bu kırk dört beden olabilir değerli izleyicilerim. kırk dört belki kırk altıya da olabilir mi? Bunu tam bilemiyorum. Vizon rengi burgulu yeleğimiz. Şimdi onun yanındaki bakın açık böyle gri kül ama açık rengi. Bu da harika bir yelek. Şöyle alt ucu örnekli bakın. Şöyle. Bu da spor ve klasik bir yeleğimiz. Bu da bohçalara, çeyizlere, kendinize. Bu da otuz sekiz kırk beden aralığında diyelim. Şöyle bakın örneğini gösterelim. Rahat bir model. Şöyle ön bandında da örneğimiz var. Bu da otuz sekiz kırk beden. Yani dolu dolu kırk beden aralığında diyelim. Şöyle hemen. Onun yanında bakın böyle çikolata kahvesi. Harika. Yeni bitirdim zaten bu yelekleri. Bu da harika. Her zaman ördüğüm böyle alt ucu kahve çatlağı aralarına da koyduk. Harika bir model. Çok da kibar, kibar yani böyle spor, klasik, karışık bir yelek modeli. Bu da otuz sekiz kırk. Yani kırk beden dolu dolu bunlar. otuz sekiz kırk diyorum da şiş olanlar esneme yaptığı için böyle kırk beden dolu dolu oluyor değerli izleyicilerim. Son olarak da bakın en büyük bedenimiz kırk altı kırk sekiz. Böyle pembe tatlı bir rengi var bunun da böyle. Harika bir rengi var. Örneği de bu da kırk altı kırk sekiz falan diyoruz yani. Büyük beden. Şiş rengi çok tatlı. Böyle hafif kilolu bayanlar orta yaşlarda alabilir bunu. Harika bir rengi de, örneği de bakın. Şöyle. Yeleklerimizi gösterdik. Yine tek tek söyleyelim. Şimdi baştaki diyelim ki kırk altı kırk sekiz beden arası dolu dolu. Onun yanındaki kahve, koyu kahve böyle çikolata bitter. O kırk beden. Hemen gri olan da otuz sekiz kırk beden. Bunlar ikisi de hemen hemen aynı. Bu vizon rengi kırk dört beden üzeri olabilir. Şimdi tığ işlerine gelelim. Taş rengimiz otuz sekiz kırk beden aralığında. Fıstıklı olan otuz sekiz kırk beden. Kül rengi otuz sekiz kırk beden. Belki kırk beden dolu dolu olabilir. E, krem olan da aynı şekilde otuz sekiz kırk. Bu da e, kül rengi. Bu da kırk beden dolu dolu değerli izleyicilerim.
Şimdi yeleklerimizi böyle sizlere gösterdik. Hem renk olarak hem bedenini e, söyledik. Büyüklüğünü tahminen tabii yine. Bakın böyle şimdi yavaş yavaş yeleklerimi hem sizlerin daha böyle net görüp almanız için. Bazen yazıyorsunuz işte tam göremiyoruz. Aslında en güzel videoda çekiyorum, açıyorum yeleklerimi arkalı önlü gösteriyorum. Renkleri de bakın şu an tam rengi çıkmış. Bazen çıkmıyor böyle havadan dolayı. Şimdi dokuz tane yeleğimizin videosunu çektik. Bakın şöyle dört tane şiş var. beş tane de tığ işi yeleğimiz. Şöyle hemen yakından da bir görelim. Harika yelek modelleri diyelim. Böyle satışı için zaten numaramı verdim, sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz yetmiş üç on dört doksandan bizi arayabilirsiniz yelek almak için. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Yeleklerimizi gösterdik. Umarım sizler de beğenip bizi ararsınız. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.